İyi akşamlar Türkiye. Bugün iki Şubat Çarşamba ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, Erdoğan'a karşı Millet İttifakı'nı desteklemeyeceklerini ancak eleştirilerini söyleyerek bir kilitlenme sırasında Erdoğan figürünün gölgesinin mücadele ve hedeften çıkması için oy verebileceklerini söyledi. Okuyan, Türkiye'de gelinen aşamada genel olarak muhalefetin sağı meşrulaştırdığını ve T K P'nin sağı daha fazla meşrulaştıracak bir adayı kesinlikle desteklemeyeceğini vurguladı. Emekçiler hakları için verdikleri mücadelede her gün yeni bir kazanım elde ediyor. Alpin Çorap'ta da hakları için direnişe geçen işçiler kazandı. Patronların ensesindeyiz tarafından yapılan açıklamada görüşme sonucunda işçilerin iki bin beş yüz lira zam talebinin ve iş bırakan hiçbir işçinin işten çıkarılmayacağının karar altına alındığı belirtildi. Avrupa Birliği ile A K P hükümeti arasındaki göçmen pazarlığı can almaya devam ediyor. İpsala ilçesi Paşaköy köyü Mandakoru mevkiinde Yunanistan tarafından geri itilen on iki göçmenin cansız bedeni bulundu. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen Osman Kavala'nın tahliye edilmemesi nedeniyle başlattığı ihlal sürecinde ikinci ve kritik oylamayı yaptı. Komite oy çokluğuyla dosyanın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından değerlendirmesi yönünde karar aldı.
Kabinemize yeni, daha doğrusu
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanlığı görevinden istifasına ilişkin kabinede revizyon normal, bundan sonra da elbette gerektiğinde yeni değişiklikler yapabiliriz sözlerinin ardından A K P kulislerinde üç veya dört bakanın daha değişebileceğinin konuşulduğu öne sürüldü. B B C Türkçe'nin aktardığı habere göre görevden alınacak bakanlar listesinde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ilk sırada sayılırken yerine daha önce Tarım Bakanlığı yapan Diyarbakır Milletvekili Mehdi Eker'in getirilebileceği belirtildi.
P K K terör örgütü Türkiye'de terör eylemlerine başladı.
A K P kulislerinde konuşulanlara göre Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da adı da değişecek bakanlar arasında.
Özellikle e, Libya'yı yönetenler ne diyor?
Erdoğan'ın kabinenin yaklaşık yarısını değiştirdiğine dikkat çekilirken bundan sonraki süreçte yapılacak değişikliklerle beraber seçim kabinesini de oluşturmuş olacağı vurgulanıyor.
her şeye rağmen genel olarak verimli bir kış mevsimi geçirdiğimizi söyleyebiliriz.
Bir hatıra ormanı kuracaklarmış. Adı da Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı olacakmış.
H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde mutabakat oluşursa muhalefetin ortak aday fikrine açık olduklarını açıkladı.
Diyarbakır halkının kültürüne,
Cumhuriyet Gazetesi'ne yaptığı açıklamada Millet İttifakı da dahil bütün muhalefet partileriyle belli bir zeminde müzakere etmek istediklerini belirten Sancar, muhalefette olduğunu söyleyen hiçbir partinin iktidarın ayrıştırma politikalarıyla uyuşan söz ve tavır içinde olmaması gerektiğini ifade etti.
Ve heyetiyle bir araya geldik. Ee,
Geçtiğimiz günlerde bir konferans topladık. Zaten orada çok net bir karar aldık. O kararlardan bir tanesi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmak.
Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, Halk T V'de katıldığı canlı yayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve Sol İttifak'a ilişkin açıklamalarda bulundu.
Adayını çıkarmak için elinden geleni yapacak. Bu bizim kararımız.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin konuşan Okuyan, Erdoğan'a karşı Millet İttifakı'nı desteklemeyeceklerini, ancak eleştirilerini söyleyerek bir kilitlenme sırasında Erdoğan figürünün gölgesinin mücadele ve hedeften çıkması için oy verebileceklerini söyledi. Okuyan, Türkiye'de gelinen aşamada genel olarak muhalefetin sağı meşrulaştırdığını ve T K P'nin sağı daha fazla meşrulaştıracak bir adayı kesinlikle desteklemeyeceğini vurguladı.
Halkın çok büyük bölümü Erdoğan'ın gitmesine odaklanıyor. Ve biz bütün şeyimizle, parti bütün gücüyle bunun temel mesele olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Ama öyle bir kilitlenme yaşanıyor ki şu anda. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanlığı adaylığında kimi destekleyeceksiniz sorusu örneğin ikinci tura kaldığında gündeme geliyor. Biz burada çok net olarak toplumun sağı daha fazla meşrulaştıracak bir adaya kesinlikle ve kesinlikle oy vermeyiz. Bugünkü koşullarda böyle giderse biz istediğimiz türde bir çıkış yapamazsak ilk turda adayımızı çıkartırız. İkinci turda Erdoğan ve Kılıçdaroğlu da bir kilitlenme olursa. Hı hı. Yani çünkü belki de öyle bakarsınız ki Erdoğan anketlerde yüzde yirmi yüzde otuzlarda e, gezinmeye başlar. Bu mümkün. Erdoğan aday olmayabilir. O yüzden de bizimkisi bir destek değil Millet İttifakı'na. Ve zaten Millet İttifakı'nın programı bizim sınıfsal ve ideolojik nedenlerle tamamen karşımızda. Dolayısıyla biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a karşı Millet İttifakı'nı desteklemeyeceğiz. Ama dediğim gibi bir kilitlenme oldu ve ikinci turda bir e, Cumhur, Cumhuriyet Halk Partili bir adayla Erdoğan karşı karşıya geldi. Örneğin işte Kılıçdaroğlu. Biz burada Eleştirilerimizi ve sözümüzü söyleyerek, çünkü bizim bir başka kararımız var. Bu süreç Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye projesine ilişkin halkımızı uyarma ve harekete geçirme olarak da değerlendirmeyi düşünüyoruz. Tabii ki önceliğimiz siyasi iktidara karşı. Çünkü onlar iktidar. Yani Erdoğan'la e, muhalefeti eşitleme gibi bir tarzımız yok. Ama öte yandan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü siyasi çizgisiyle Türkiye Komünist Partisi arasında bir karşıtlık var. Dolayısıyla biz bir partiye ya da Millet İttifakı'na destek vermeyi düşünmüyoruz. Ama
Ve ittifaklar koalisyonların aksine bir uzlaşı üzerinde değil de bir seçimde karşılıklı menfaat şey üzerine doğdu.
Parlamenter sistem çalışmalarında partisinin geri planda bırakılmasından rahatsız olduğu belirtilen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Salı günü katıldığı bir canlı yayında ittifakların siyasetin doğasını ciddi şekilde ittifaklar deforme ettiğini öne sürdü.
İttifaklar Türkiye'de iki bin on sekiz yılında gündeme geldiğinde Türk siyasetini bu kadar etkileyeceğini kimse belki hesap edemedi. Etki derken olumlu etki anlamında söylemiyorum. Aslında tabii olumsuz etkiledi.
Olumsuz etkisi.
Yani deve kuşu gibi e, uç dersin deveyim der. E, dur dersin kuşum der. Yani bunun e, böyle bir yapı ortaya çıktı ve bu Türk siyasetinin doğasını ciddi şekilde deforme etti tabiri caizse. E, ve ittifaklar koalisyonların aksine bir uzlaşı üzerinde değil de bir seçimde karşılıklı menfaat şey üzerine doğdu. Yani bir seçimde en fazla karı nasıl elde edebiliriz diye matematiksel bir ittifak sistemi doğdu Türkiye'de. elli artı biri nasıl alırım? Mecliste ne kadar çoğunlukla e, sahip olurum?
Sert ittifak yapılarıyla seçime girilmesinin seçim sonrasında yönetememe riski doğurduğunu ifade eden Davutoğlu, Altı Muhalefet Partisi'nin görüşmelerine ilişkinde artık somut adımlar atılması gerektiğini vurguladı.
Artık iyi niyet görüşmelerinin ötesinde gerçek anlamda işin özünü konuşmamız gerekiyor. Toplumun güven duyması gerekiyor bizim.
Nedir işin özü size göre?
İşin özü şu: siyaseti nasıl yapılandıracağız? Devlet kurumlarını yeniden nasıl inşa edeceğiz? Beş bezi benzemez diye tabirler. Geçen günde Sayın Kılıç, Sayın Cumhurbaşkanı böyle alayımsı bir şekilde nasıl otur, neye göre e, oturacaklar, hangi şey falan gibi alayımcı bir şey kullandı.
Evet.
Birbirimizden olan farklılıklarımızı öne çıkaran. Tam da bu lazım Türkiye.
Davutoğlu'nun eski lideri Erdoğan'a ilişkin yorumu da dikkat çekti.
Biz bu farklılıklarla birbirimize saygı duyarak bunu inşa ederiz. Hiç önemli değil nasıl oturacağı. İnsanlar baktıklarında bizim beraber olduğumuzu görmeleri önemli. Biz derken de keşke bütün siyasiler oturabilse. Keşke Sayın Erdoğan o egosunu aşıp bizlerle herkesle oturabilseydi. Cumhurbaşkanı olarak bir kez iki bin on altıdan, on sekizden bu yana son seçimi kastediyorum. Bir kez herkesi toplayabilseydi.
Stronger responsibility for the participants.
Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen Osman Kavala'nın tahliye edilmemesi nedeniyle başlattığı ihlal sürecinde ikinci ve kritik oylamayı yaptı. Komite, oy çokluğu ile dosyanın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından değerlendirilmesi yönünde karar aldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal yapıldığı yönünde görüş bildirmesi durumunda Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Türkiye'ye karşı alınacak önlemleri değerlendirecek. Söz konusu olası önlemlerin arasında Türkiye'nin konsey üyeliğinden çıkarılması veya oy hakkının askıya alınmasının olabileceği belirtiliyor. Kararın ardından bir açıklama yapan Osman Kavala, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin derhal serbest bırakılmam gerektiğini belirten kararından ve Gezi davasının beraatle sonuçlanmasından sonra tutukluluğumu devam ettirmek için gerçekleştirilen yargı uygulamalarının tarafsız bir gözle incelenmesini önemli buluyorum.
Başka bir ülkeye e, güvenlik, güven içerisinde güvenlikli bir biçimde gitmelerini sağlayacak bir yasanın hem iç hukukta hem uluslararası hukukta geçerliliği ne olabilir?
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yapacağı değerlendirmenin ülkemizde insan hakları ile ilgili hukuk normlarının korunmasına katkı sağlayacağını umuyorum ifadesini kullandı.
Biraz onun şüpheyle bazı mahkemenin gitmesini sağlıyor ama uluslararası hukuk açısından yasal şeyler değil. Karşı taraf açısından bu hasmanedir.
Karar sonrası Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaparak Avrupa
Daha
Özellikle ateşkesin kalıcı olması, ayrıca ateşkes sonrasında atılacak adımların modalitelerinin detaylı bir şekilde belirlenmesi için görüşmelere devam et, teknik düzeyde devam edilmesi daha faydalı.
Konseyi Bakanlar Komitesi'ni Türkiye'nin bağımsız yargı sürecine müdahale etmekle suçladı. Bakanlık kararı iyi niyetten uzak olarak nitelendirdi. Bakanlık ayrıca iç hukukta devam eden dava süreci göz ardı edilerek siyasi saiklerle alınan bu ön yargılı kararın Avrupa İnsan Hakları sisteminin itibarını zedelediği aşikardır ifadelerine de yer verdi.
Neler olması gerekiyor? Mahkeme kararı dahil açıkça söylemiştir.
Avrupa Birliği ve A K P hükümeti arasındaki göçmen pazarlığı can almaya devam ediyor. Kar yağışı ve soğuk havanın etkili olduğu Edirne'nin İpsala ilçesinde sınırdan geçmeye çalıştıkları sırada Yunanistan birlikleri tarafından ayakkabı ve kıyafetleri alınarak geri itilen göçmenlerin cansız bedenlerine ulaşıldı. Öğle saatlerinde Edirne Valiliğinden yazılı bir açıklama yapılarak Paşaköy Mandakoru mevkiinde donarak hayatını kaybeden dokuz göçmenin cansız bedenine ulaşıldığı ve donma riski altındaki bir göçmenin ise Keşan Devlet Hastanesi'ne sevk edildiği duyuruldu. Arazide yapılan arama tarama çalışmaları sonrasında iki göçmenin daha cansız bedenine ulaşılması ve hastaneye sevk edilen göçmenin de kurtarılamamasıyla hayatını kaybedenlerin sayısının on ikiye ulaştığı aktarıldı. Cansız bedenlerin buzlanmış fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise göçmen politikaları ile ilgili bakanlığın sorumluluğuna ilişkin herhangi bir açıklama yapmazken arazide bulunan yirmi iki göçmenden on ikisinin hayatını kaybettiğini belirterek Avrupa Birliği'ni cani ve insanlıktan yoksun olmakla suçladı.
Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı günlük koronavirüs verilerine göre yüz iki bin altı yüz bir yeni vaka tespit edilirken yüz doksan sekiz kişi hayatını kaybetti. Son bir ayda hızla artan günlük vaka sayısı otuz bir Ocak Pazartesi günü doksan üç bin iki yüz altmış bir olarak kaydedilirken bir Şubat Salı günü Türkiye günlük vaka sayısı yüz bini aşan ülkeler arasına girmiş oldu. Emekçiler hakları için verdikleri mücadelede her gün yeni bir kazanım elde ediyor. Alpin Çorap'ta da hakları için direnişe geçen işçiler kazandı. üç vardiya olarak çalışılan fabrikada salı günü sekiz on altı vardiyası esnasında duyurulan zam oranlarını reddeden işçiler fabrika yönetimine ve patrona tepki göstererek makinaları kapatıp üretimi durdurdu.
Bizim tek derdimiz var, evimize ekmek götürmek. Başka hiçbir derdimiz yok.
Olayın asıl çıkış noktasının geçen yıldan itibaren başladığını söyleyen bir işçi, bu senede de aynı şekilde taleplerine cevap alamayınca toplanma kararı aldıklarını belirtti. Erkek çalışanlar için bin sekiz yüz lira, kadın çalışanlar içinse bin beş yüz bin altı yüz lira arası zam yapılmasının direnişi başlatan olay olduğunu söyleyen işçi, burada bir ayrım var, kadınlara eksik zam verildiği için başladı, dedi. Saat on beş civarında başlayan iş bırakma eylemi farklı vardiyada çalışan işçilerin de dahil olmasıyla büyüdü. Patronların ensesindeyiz dayanışma ağı avukatlarıyla görüşen işçiler komite kurma kararı aldı. Gece üç civarında patronun fabrikaya gelmesiyle patron ve işçi temsilcileri arasında görüşme başladı. Patronların ensesindeyiz tarafından yapılan açıklamada görüşme sonucunda işçilerin iki bin beş yüz lira zam talebinin ve iş bırakan hiçbir işçinin işten çıkarılmayacağının karar altına alındığı belirtildi.
Arkadaşlar biz Alpin Çorap çalışanlarıyız. Ee, sabaha kadar mücadelemizi verdik, hakkımızı aldık. Gece üçte de olsa patronumuz geldi. Demek ki gelinebiliyormuş, yapılabiliyormuş. Bunu biz bugün kanıtladık. Bütün arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Ee, hakkınızı arayın. Hakkınızı arayın.
Trendyol Express işçilerinin direnişinin kazanımla sonuçlanmasının ardından sefalet zammını kabul etmiyoruz diyerek kontak kapatan Yemek Sepeti Banabi kuryeleri şirkete taleplerini bir kez daha iletmek için Levent'teki Genel Müdürlük binası önünde toplandı.
İstanbul'daki direnişe eş zamanlı olarak işçiler Ankara Yemek Sepeti Bölge Müdürlüğü önünde de eylem yaptı. İzmir'de de kontak kapatan Yemek Sepeti çalışanları şirketin Alsancak'taki deposu önünde toplandı. Banabi kuryeleri ve depo çalışanları sendikal haklarının kabul edilmesini ve beş bin beş yüz lira net maaş talepleri kabul edilene kadar direnişe devam edeceklerini açıklayarak tüm şehirlerdeki Yemek Sepeti kuryelerine hakkınızı arayın çağrısı yaptı.
Bütün haklarımızı yan haklarla beraber talep ediyoruz.
Türkiye Komünist Partisi'nin dördüncü Levent Semtevi de Yemek Sepeti Genel Merkezi önünde direnişte olan motokuryelerle dayanışma gösterirken işçiler de destek çağrılarını yineledi.
T K P'ye de özellikle teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Her şey için sağ olun.
Bay Kemal Cumhurbaşkanı amcamın karşısında kim? O adam hain hain.
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın otuz Ocak'ta Trabzon'daki mitinginde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na hain diyen çocuk, kelimenin anlamını bilmediğini belirterek özür diledi. Çocuk kadınlar yalancı diyordu. Benim de oradan aklıma geldi, söyledim. Çok özür diliyorum ondan, dedi.
Pişmanım ama ya. Ondan çok özür diliyorum.
Çocuk ve annesi altmış bir medyaya konuştu. Yaşananları anlatan küçük çocuk, babamı çok özledim, çıkmasını bekliyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız tutar sözünü. Benim dileğim babamın dışarı çıkması ifadelerini kullandı.
Talimatı verdi işte ama inşallah benim dileğim babamın çıkması ya.
Kadına yönelik şiddetle mücadelede reform niteliğinde adımlar attık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu, A K P İstanbul Kadın Kolları Başkanı Rabia Kalender İlhan'ın A K P döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yüz yirmi sekiz bin euro, yüz yirmi üç bin lira ve dokuz bin dolar ödenerek yurt dışına yüksek lisansa gönderildiğini, ancak yurt dışı lisansüstü eğitim sözleşmesinin hükümlerini ihlal ettiğini tespit etti.
iki bin dört yılında anayasada pozitif ayrımcılık ilkesini düzenledik.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu, kamu zararını tahsil etmek için Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı raporda Kalender'in Kiptaş A Ş'ye iş başvurusunda bulunmasını takiben avukat kadro ünvanıyla dış görevli kadro sınıfına görevlendirilmek üzere beş Şubat iki bin yedide işe girişinin yapıldığı şirkette hiçbir zaman çalışmadığı, ancak çalışmış gibi belgeler tanzim edilmiş olabileceği ifade edildi.
Ve iki saat onları incelemek üzere emniyete götürüyorlar.
Demokratik Bölgeler Partisi Diyarbakır İl Eş Başkanı Seval Gülmez, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında terör propagandası yapmak suçlamasıyla tutuklandı.
Yarattıkları korku iklimiyle susturmaya ve iradesizleştirmeye çabaladılar.
yirmi altı Ocak günü D B P Diyarbakır İl Örgütü'nün Bağlar ilçesinde bulunan binasına ve İl Eş Başkanı Seval Gülmez'in evine baskın yapılmış, yakalandığı Covid on dokuz salgını nedeniyle o sırada evinde karantinada bulunan Gülmez, karantina süresinin tamamlanmasıyla birlikte yirmi dokuz Ocak'ta gözaltına alınmıştı.
Yemen kuvvetlerinin yaptığı misillemelere karşı A B D, Birleşik Arap Emirlikleri'ne askeri destek yolluyor. A B D'nin Abu Dhabi Büyükelçiliğinden yapılan açıklamaya göre Washington, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir güdümlü füze destroyeri ve savaş uçakları konuşlandıracak. Söz konusu konuşlandırmanın gerekçesi olarak Yemen kuvvetlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne karşı yürüttüğü misilleme saldırıları öne sürüldü. A B D Büyükelçiliği konuşlandırmanın Birleşik Arap Emirlikleri'ne mevcut tehdide karşı yardımcı olacağını söyledi. İsrail, Akdeniz'de düzenlediği askeri tatbikatta İran'ın nükleer tesislerine hedef alacağı olası bir saldırının simülasyonunu gerçekleştirdi. İsrail basınında yer alan haberlere göre Amerikalı bir askeri yetkili de onlarca savaş uçağının yer aldığı tatbikatı gözlemledi. Öte yandan İsrail Başbakanı Naftali Bennett, lazer savunma sisteminin bir yıl içerisinde denemeye hazır olacağını söyledi.
The alliance uh, will ensure that we can.
İsrail, Demir Kubbe için topladığı bütçenin büyük kısmını geçen yıl harcamış ve Washington'dan ek silahlar talep etmişti. Bennett, yeni dördüncü bir savunma katmanının getirilmesinin arkasındaki temel mantığın Filistinli direniş gruplarından gelecek saldırıları daha düşük maliyetle geri püskürtme, daha ucuz hale getirmek olduğunu savundu. Bolivya'da kadın cinayetleri ve cinsel saldırı ile mücadele etmek adına yeni bir hukuk komisyonu kuruluyor. Bolivya Devlet Başkanı Luis Arce, katillerin serbest bırakıldığı kadın cinayetleri ve tecavüz davalarını incelemek için bir yargı komisyonu kurulması talimatını verdi. Komisyonun yüz yirmi gün içinde bulgularını sunması bekleniyor.
Girişim iki genç kadını katleden Richard Chogue'nin hapsedilmesi ve serbest bırakanların hesap vermesi talebiyle yakın zamanda düzenlenen büyük bir eylemi takiben geldi.
Voy a pedir por favor a los efectivos del orden.
Latin Amerika Ekonomik Komisyonu'na göre Bolivya, kadın cinayetlerinin en yüksek olduğu Güney Amerika ülkesi. iki bin yirmide yüz on üç, iki bin yirmi birde ise yüz sekiz Bolivyalı kadın katledildi.